Sizlerle beraber rüyada bakımsız ev görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında bakımsız ev görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada bakımsız ev görmek. Rüyada bakımsız bir ev görmek, çoğu zaman hayatın farklı alanlarındaki eksiklikleri, unutulan duyguları ve iç dünyadaki çalkantıları simgeler. Bu tür rüyalar, rüya sahibinin hayatında dikkat edilmesi gereken detayların, ihmal edilen ilişkilerin ya da aksayan düzenin sembolü olabilir. Bakımsız bir ev, dıştan yorgun ve yıpranmış görünen ama içinde potansiyel barındıran bir yapıyı temsil eder. Rüyada büyük bakımsız bir ev görmek. Büyük ve bakımsız bir ev görmek, rüya sahibinin bir zamanlar umutla baktığı hayallerin artık zayıflamış olduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin içinde bulunduğu ruhsal dağınıklığı, karışıklığı ve belirsizliği simgeler. Aynı zamanda beklenmedik şekilde gelişen olaylar, sarsıcı haberler ve yaşam düzeninde köklü değişikliklerin habercisidir. Rüyada bakımsız ev yıkmak. Bu rüya, geçmişte yapılmış hatalardan kaynaklanan sorunların artık dayanılmaz bir noktaya geldiğine işaret eder. Bakımsız bir evin yıkılması, mevcut düzenin tamamen dağılacağı ve yeni bir düzenin kurulması gerekeceğini gösterir. Bu rüya aynı zamanda içsel bir arınma ve yeniden yapılanma anlamı da taşır. Bazen yıkım, yeniden doğuşun ön koşuludur. Rüyada bakımsız ev kiralamak. Hayatınızda umutla başladığınız bir sürecin, beklentilerinizin çok altında sonuçlar doğuracağını simgeler. Özellikle iş ya da özel hayatta yapılan yeni başlangıçların hüsranla sonuçlanabileceğine dair bir uyarıdır. Rüya sahibi daha temkinli adımlar atmalı, alacağı kararları iyice düşünmelidir. Rüyada bakımsız ev aldığını görmek. Bu rüya, yanlış kararların sizi zorlu bir sürece sürükleyeceğini gösterir. Bakımsız bir evi satın almak, görünüşe aldanmak, yüzeysel bakış açılarıyla önemli kararlar almak anlamına gelir. Rüya sahibinin hem maddi hem de duygusal kayıplar yaşamaması için dikkatli davranması gerektiği mesajı verilir. Rüyada bakımsız ev tamir etmek. Umut verici bir rüyadır. Rüya sahibi, hayatındaki sorunları çözmek için ciddi adımlar atacaktır. Bu adımların sonucunda, iş hayatında önemli başarılar elde edilecek, maddi kazançlar artacak ve kişisel yaşamda huzur sağlanacaktır. Bakımsız evin onarılması, içsel dönüşüm ve olgunlaşmanın da sembolüdür. Rüyada büyük ev görmek. Rüyada büyük bir ev görmek, güçlü aile bağlarına, koruyucu bir çevreye ve geniş fırsatlara sahip olduğunuzu gösterir.
Bu rüya, rüya sahibinin ailesine olan bağlılığını, onların isteklerini her zaman öncelediğini ve bu yüzden gönül huzuruna erdiğini ifade eder. Rüyada eski ev görmek. Eski ev, geçmişe duyulan özlem ya da eski defterlerin yeniden açılması anlamına gelir. Aynı zamanda uzun zamandır bastırılmış duyguların yüzeye çıkacağı, geçmişten gelen bir sorunla tekrar yüzleşileceği bir dönemin habercisidir. Bu rüya, dikkatli olunması gereken bir sürece girildiğini bildirir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.